Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars 2 ile devam ediyoruz. Arkadaşlar şeyleri ayarladığım için çıkmak zorunda kaldım ve yeni çekiliş tabletimiz var. Yani ya bilmiyorum ben de. Bir yerde kaldı. Kanka biz şimdilik ne yapalım söyleyeyim mi? Aynen anasını. Çık çık. Ben seni davet edeceğim. Kanka ben şu an pil tasarrufu yapacağım. Arkadaşlar görüntümüz şöyle olacak. Üzgünüm ama yani kendim de üzgünüm bundan dolayı. Şarjım az yani. 3-4 bölüm falan çek. Kanka kaç bölüm çekelim sen söyle. Kanka kaç bölüm çekelim? Kanka 3 bölüm çeksek olmaz mı ya? 3 bölüm mü çeksek diye düşünüyorum ama. Artı 18 olunca tabii. 5 dakika. Oğlum ne alaka, 10 dakika olacak haberin olsun yani. Bak şimdi ya. Biz de böyleyiz ya. Yazık ya çocuğa, ağlıyorum şu an. Atlas. Ne, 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 ne. Artı 18 olunca kanka. Kanka artı 18 olunca rahatız. Hı. Önceki maç.
Bi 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 bi. Ya pandemi çayı al. Ben olsam kanka şey büyük kutu açardım. I, U, na na na, U, na na, U, na na, na na U, na na na, U, na na, U, na na, U, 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 na na na, U, na na na, U, na na, U, na na, U, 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 U. Ya o eksi 18 olunca tabii kanka sen kaç yaşındasın? Kanka sen bu yıl kaç yaşa gireceksin? Ne? 8 yaşına mı gireceksin? Ben 8'e gireceğim kanka. Nasıl lan? Ha, 2 ay. Evet, 2 ay küçük olduğum doğru arkadaşlar. Ben Temmuz'um. Bu yo bir ay. Aa, doğru 2 ay. Benim kafam hatta 3 ay oğlum. Kanka arada Haziran, ondan sonra şey Nisan, Mayıs. Ya senin kafana da bir bomba atmak lazım senin akıllanman için. Al sana bomba. Ya o çok iyi ya. Al sana bombe. Al sana bombe. Abi size parti yapacağım. Una na na, una na una na una na na, una na na, una na una na una na na, una na na, una na na, una na una na u u u u. Kanka kasalarına şöyle Egg'ın BC. Shelly'yi nasıl kestim ben? Hayır, BS. BS konuşuyor. Hı! Ve Shelly'nin ultisi kamu spotu gene gidiyor. Shelly'nin ultisini doldurmak hayatınızı tehlikeye atar. Dıdıt, dıdıt.
Kim? Niye yani? Kankam. Dur. Bir şeye bakacağım. Yapabiliyorum. 30 elmas almak. Şu an 2000 taş da alabiliyorum kanka. Oynuyor. Hı, 2-2 aldın gidiyorsun. 2-2 almış gidiyorsun. Çalıda pusuyorsun. Mal gibi Penny'e sataşıyorsun. Penny'nin taretine ölüyorsun. Penny'nin taretine ölen. Nubas. Nublion Leon. O zaman dön. Nur. Ben detay videosundan. Aynen ve burada Rico var kanka. Şuraya bak Rico. Şuraya bak dev Rico. Kanka dur gel sen öl bir. İşte. Burada dev Rico var bak şurada. Dev Rico. Şurada da Poco ve El oyunu var. Poco El. Ne yaptın? Salda. Ben şuradan biraz kötü oynuyorum. Yallah Ekber. Havadayken kazandı lan adam. Aç. Aç. Büyük ihtimalle karakter çıkacak çünkü sana uzun zamandır karakter vermiyordu. Ama benim sana 30 80 elmas olsun mu? Piper çıkmıştı. Karakter vermeyebilir.
Ben senin hesaba gireyim, öyle açayım. Bende de ayı pençesi var. Bak. Görüşürüz kaç. Bay bay. Tamam, video bitti, sen gidiyorsun. Arkadaşlar, burada videomuz sona erer.